Çarşamba Günü Duası. Yâ Hannân, Yâ Mennân, ey sonsuz lütuf ve ihsan sahibi olan Allah'ım! Haftanın ortasına, çarşamba gününe senin izninle ulaştık. Bu yeni günde bizi rahmetinle kuşat, affınla muamele eyle. Kalplerimize inşirah, ruhumuza sükûnet ver. Bizi hayra anahtar, şerre kilit eyle. Ya Rabbi, bugün ve daima üzerimizdeki nimetlerini tamamla. Gizli ve aşikar tüm günahlarımızı, hata ve kusurlarımızı bağışla. Özellikle nefsimize uyarak işlediğimiz her türlü isyandan pişmanız. Tevbelerimizi kabul eyle. Bizi kötü zanlardan, kötü ahlaktan, nefsani hastalıklardan temizle. Gözümüzü haramdan, dilimizi gıybetten, kalbimizi hasetten muhafaza eyle. Ey güç ve kudret sahibi, işlerimizi kolaylaştır, niyetlerimizi hayra çevir. Çalışmalarımıza bereket, emeğimize karşılık ver. Eğer önümüzde aşılması zor engeller varsa, kudretinle onları kaldır. Zorluklarımızı kolaylığa, korkularımızı güvene dönüştür. Rızkımızı beklemediğimiz yerlerden helal ve geniş bir şekilde nasip eyle. Ya alim, bizden ilmini, idrakini ve anlayışını esirgeme. Bizi ilimle amel eden, öğrendiklerini hayatına tatbik eden salih kullarından eyle. Ailelerimizi kötülüklerden koru, yuvalarımıza huzur ve muhabbet ver. Evlatlarımızı hayırlı, başarılı ve sana layık kullar olarak yetiştirmemize yardım et. Ya Kadir, bizi darlıktan sonra bolluğa, hastalıktan sonra sağlığa ulaştır. Kabir azabından, cehennem ateşinden, dünya ve ahiret fitnelerinin en şiddetlisinden bizleri koru. Son nefesimizde imanın kemaliyle ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Dualarımızı kabul buyur. Amin.